Bu bölümde elektronik ortamda hazırlanan belgelerin elektronik ortamda gönderilmesi ve alınması hakkında bilgilendirme yapılacaktır. İdareler tarafından üretilen elektronik belgeler muhatabına veya muhataplarına elektronik ortamda iletilmelidir. İdarelerde bulunan yetkililer tarafından belgenin gönderimi ve alımı elektronik ortamda kayıt altına alınarak yapılmalıdır. Bu durumda gönderme ve alma işlemine ilişkin kayıt ilgili çalışanlar tarafından gerçekleştirilmelidir. Günümüzde elektronik ortamda hazırlanan belgelerin elektronik ortamda gönderimleri kayıtlı elektronik posta, kısa adıyla KEP aracılığıyla gerçekleştirilmektedir. KEP'in yanı sıra yönetmeliğe göre idareler arasında gerekli tedbirler alındıktan ve gereksinimler sağlandıktan sonra protokolle karşılıklı olarak belge gönderimi ve alımı gerçekleştirilebilir. Belgelerin elektronik ortamda muhatabına gönderilmesinden sonra tekrar fiziksel çıktısı gönderilmemelidir. Bu durum mükerrer kayıtlara yol açmakta ve belgeyi gönderen veya alan idarede mükerrer işlemlere sebep olmaktadır.
Elektronik ortamda hazırlanan belgelerin elektronik ortamda, özellikle de kayıtlı elektronik posta üzerinden paylaşımı yönetmeliğe göre zorunlu olduğu için idarelerin gelen belgeleri teslim alan ve kayıt işlemi yapan birimlerince muhakkak kayıtlı elektronik posta adresleri her gün kontrol edilmelidir. Yönetmelikte yer alan bir diğer zorunluluksa elektronik belge yönetim sisteminde üretilen belgelerin e-yazışma teknik rehberine uygun hazırlanmasıdır. Bu sebeple de yönetmeliğin 30. maddesinde belirtildiği üzere e-yazışma teknik rehberine uygun olmayan belgeyi teslim alan bir idare söz konusu belgeyi 2 iş günü içerisinde iade etmelidir. İade etme süreci elektronik belge yönetim sistemi tarafından otomatik yapılabileceği gibi resmi yazıyla da gerçekleştirilebilmektedir. Söz konusu iade süreciyle 35. maddede yer alan uygun yazılmayan belgenin iadesi karıştırılmamalıdır. Ayrıca güvenli elektronik imza ile imzalanan fakat elektronik ortamda gönderilemeyen yüksek boyutlardaki belgeler veri depolama araçlarıyla da iletilebilir. İlgili veri depolama araçları hard disk, USB, hafıza kartı, CD ve bunun gibi olabilir. Elektronik ortamda hazırlanan belgeler elektronik ortamda muhataplarıyla paylaşılmalı ve saklanmalıdır. Bu bölümde anlatılanlar hakkındaki detaylı bilgiye resmi yazışmalarda uygulanacak usul ve esaslar hakkında yönetmeliğe ilişkin kılavuzdan ulaşabilirsiniz.